Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel 365'in ve Excel'in son sürümlerinde kullanabileceğiniz filtre fonksiyonunu kullanarak iki tarih arasındaki verilerin listelenmesini göstermek istiyorum. Burada çok sayıda verim var. Bu iki tarih arasındaki verileri buraya listelemek istiyorum. Hemen filtre fonksiyonuna gittim. Veri çekeceğim alanı belirttim. Devam ediyorum. Burası tanımlanmış alan olabilir, tablo olabilir, esnek kullanımları söz konusu olabilir ve tarih aralığımı da belirtiyorum bu şekilde. Büyüktür, eşittir başlangıç tarihi olacak. Çarpı V anlamında yine aynı şekilde burayı alalım. Küçüktür, eşittir bitiş tarihi olacak. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi geldi. Tarihimi değiştirebilirim. 5-1-2022 yapabilirim. Daha farklı gelecektir. 1-1-2022 yapabilirim. Ondan sonra o tarih gelecektir.